Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Muhterem kardeşlerim, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bir hadis sohbetinde daha sizlerle beraberiz. Ramazan-ı Şerif'in on altıncı gününü geride bıraktık. Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin. Dün akşam da sözünü ettiğim hadisi bu akşam inşallah sizlerle e, burada paylaşacağım. <coughs> Hadis-i şerifi hocalarımız çok iyi bilir. Kürsülerden çok sık sık anlattığımız bir hadis. O yüzden e, bu akşam e, vaktimiz yettiğince bu konuyu, bu hadisi sizlerle konuşacağız inşallah. Efendim konu Allah'ın mahşer gününün o dehşetinden, o kötü anından, o güneş, güneşin yaklaşıp insanların beynini kaynatacağı o meşakkatli gününde Cenab-ı Hakk'ın bir takım kullarına özel mazhariyetlerini anlatıyor. <coughs> Yani Cenab-ı Hak o gün bazı kullarına özel muamelede bulunacak. Yani arşın gölgesinde gölgelenecek diyor hadis-i şerifte. Bunlar da yedi sınıf. Bunlar ne yapıp da ne yaptılar da dünyadayken Allah-u Teala onlara e, mahşerin gölgesinde özel koruma sağladı. İşte yedi sınıf kişi bu özel korumaya tabi. Kim onlar? Bakalım dünyada neler yapıp neler yaptılar da arşın gölgesinde gölgelenmeyi hak ettiler. Bakalım bu yedi sınıf kişiler arasında bizler de var mıyız ya da olabilir miyiz? <coughs> Başlayalım. Hadis-i Şerif İbn Ömer radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Efendim Riyaz Salihin'in altı yüz altmış numaralı hadis-i şerifi. Yerini söyleyeyim ki bulmanız kolay olsun ve hadis-i şerifin metnini, tercümesini ve şerhini okuyabilirsiniz. <clears throat> Seb'atun yudilluhumullahu fi zillihi yevme la zille. Hiçbir gölgenin olmadığı o günde Allah'ın gölgesinde, gölgesinde gölgelenecek yedi kişi vardır. Seb'atun, yedi sınıf, yedi kişi. <coughs> Yani yedi kişi Allah arşın gölgesinde koruma altına alacak. O mahşerin dehşetinden kurtaracak.
Bir, İmamun adilun. Adaletli yönetici, adaletli idareci. Bunu devlet başkanından alın da sorumluluk taşıyan genel müdüründen, efendim valisinden, kaymakamından, müftüsünden, belediye başkanından yöneticilik, idarecilik yapanların hepsi içine girer. Adaletli idareciler, tebaasını adaletle hükmeden, adaletle idare eden kişiler de birinci sırada anlatılıyor. Evet. <clears throat> İki. وَشَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ اللّٰهِ Teala. İkincisi de Allah'a gençken ibadet eden kişi. Ya yaşım şöyle bir kırka gelsin, askerden bir geleyim, evlilik yapayım, ondan sonra namaza başlarım diyenlerin kulakları çınlasın. Çok duyuyoruz toplumumuzda. <coughs> Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bakınız, gençken ibadet yapanları övüyor ve o arşın gölgesinde yedi sınıf kişiden birisi de gençken ibadet eden, yani ibadet ederek büyüyen genç, camiye, cemaate gençken gelen, değil mi? İnsan ihtiyarladığı zaman bir nevi mecburen ibadete başlıyor. Başka gidecek yer kalmıyor. Çünkü işleyecek günah kalmıyor artık ihtiyarladığın zaman, değil mi? Ve zina yapacağın mesela gücün kalmıyor. Kumar oynayacağın, işte ne bileyim gözün görmüyor. Ne içki içeceğin mide kalmamış, ciğer kalmamış. Günahlardan tevbe edeceğine günahlar senden tevbe ediyor. Değil mi? Günahlar senden uzaklaşıyor. Halbuki tevbe kulun günahlardan gönüllü uzaklaşmasıdır. Mecburen uzaklaştığın zaman tevbe etmiş olmuyorsun. Evet. Ve şâbün neşâ fî ibâdetillâhi teâlâ. İkincisi bu. Gençken ibadet etmek çok önemlidir. İhtiyarladığın zaman ibadetlerin tadı tuzu kalmıyor. Hacca gidiyorsun, tavafı yarım yamalak yapıyorsun. Efendim sayı yarım yamalak yapıyorsun. İbadetlerde hac ibadetini bile ne yapıyoruz? Yarım yamalak. Yarım yamalak oluyor. Dolayısıyla efendim e, namazlarda mesela rükû, secde, hep sandalyede, taburede bizim yarım yamalak. Yani tam ibadetlerde bile bir tat tuz olmuyor. Üçüncüsü وَرَجُلٌ kalbuhu muallakun fil mesacid. Üçüncüsü çok önemli. Kalbi mescitlere bağlı bir adam. Camilere bağlı bir adam. Yani cami adamı, cami kuşu. Camiyle yatıp camiyle kalkan, namazlarını cemaatle camide kılan, camiye omuz veren, omuz, camilerde cemaatle namaz kılan artı camilerin imarına yardımcı olan, camiyi hem cemaat olarak imar eden hem inşaat olarak imar eden kişi. Kalbi mescitlerle atan kişi. Ezan okunduğu zaman hayye ale salah dediği zaman camiye koşan kişi. Değil mi? Evet. Hayatını camiye göre ayarlayan, gününü namaz vakitlerine göre ayarlayan kişi. Dördüncüsü, وَرَجُلَانِ تَهَابَّا فِي اللّٰهِ اِجْتَمَا عَلَيْهِ وَتَفَرَّقَا عَلَيْهِ. İki kişi ki birbirini Allah için seven iki kişi. Allah için bir araya gelen, Allah için <coughs> birbirinden ayrılan iki kişi. Evet, Müslüman sevdiğini Allah için sevecek. Nefret ettiğinden Allah için nefret edecek. Allah rızası olmadığı zaman çıkara dayalı bir sevgi, sevgi değildir. Çıkara dayalı buğz etme de öyle, öyle bir şey değildir. Allah rızası olacak iş içinde. İşte bu dördüncü grup, dördüncü kişi de, bu yedi sınıftan dördüncüsü de birbirini Allah için seven kişidir. Benim bir arkadaşım vardı üniversite yıllarındayken. Hocam dedi, seni severim derdi. Ama Allah için derdi. Eliyle böyle yapardı. Ama Allah için derdi. Evet, bu hadise gönderme yapıyor demek ki. Evet, birbirimizi seveceğiz ama makam, mevki, para pul için değil. Ya Allah için seveceğiz. Beş. وَرَجُلٌ دَعَتْهُ اِمْرَأَةُ ذَاتُ مَنْصِبٍ وَجَمَالٍ فَقَالَ اِنِّي أَخَافُ اللّٰهِ. Evet. Bu zor bir soru tabii. Zor bir madde. Bir adam ki bir kadın ona, güzel bir kadın, çalımlı, güzel bir kadın, e, <clears throat> soy sop sahibi, makam sahibi neyse, efendim <clears throat> e, itibarlı bir kadın, güzel bir kadın toplumda, güzel değil mi? Olan bir kadın bir erkeğe diyor, bir adama gel seninle beraber olalım dedi. Deat hü, onu çağırdı demek. Çağırdı hani Yusuf Aleyhisselam'a çağırdı yani gel seninle e, şu işi yapalım diye hani zina teklifi. Yusuf Aleyhisselam'ın gömleği, gömleği arkadan yırtılıyor değil mi hocam? Önden yırtılsaydı iş kötüydü. Evet. İşte diyor ki burada gömleğiniz arkadan yırtılsın. Önden yırtılmasın diyor. Dolayısıyla bu zina davetine efendim ne diyecekmişsin? İnni ahafullah. Ben Allah'tan korkuyorum. Dükkan kapalı. Başka yere git diyecek. Diyebilen kişi. Şimdi burada erkek merkezli anlatıyor ama aslında burada <coughs> olay şu. Erkek olsun, kadın olsun. İffetini korursa, Böyle bir günaha davet olursa erkek tarafından veya kadın tarafından, böyle bir günaha davet olduğu zaman nefsine dur deyip Allah'ı Allah aklına gelip, Allah'ı hatırlayıp, o mahşer gününün dehşeti aklına gelip, cehennem aklına gelip der, İnni yahafullah, ben Allah'tan korkuyorum, hadi bakalım ben bunu yapamam deyip nefsine dur diyebilen kişi, erkek olsun kadın olsun, işte mahşerde yedi sınıf insandan birisi oluyor. Değil mi? Zor ama imkansız değil. Zor değil mi? Allah kimseyi böyle bu tür şeyler e, imtihan eylemesin. Efendim. <clears throat> Evet, büyüklerden birisi öyle diyormuş. Bir oda dolusu altınla imtihan olursam nefsime garanti ederim, o imtihanı kazanabilirim diyormuş. Demiş. Ama bir kadınla, bak Allah dostlarından birisi söylüyor. Bir kadınla imtihan olur, olunursam garanti veremem diyormuş nefsime. Evet. O yüzden e, masa, nisa, kasa hocam. Masa, nisa, kasa turnusol kağıdı gibidir. İnsanın rengini, kalitesini, kalibresini ortaya çıkarıyor. Masa nedir? Makam, mevki. İnsan makama geldiği zaman kendini gösterir. Nisa kadın, kasada para. İnsana para pul ver, para sahibi olduğu zaman değişmiyorsa, aynen istikamet üzere gidiyorsa, para bozmuyorsa, ha, o adam kaliteli bir adam. Parayı gördüğü zaman yamuluyorsa, makamı gördüğü zaman yanılıyorsa, e, taviz veriyorsa değerlerinden, değil mi? Dininden, imanından. Efendim ha, orada ortaya çıkmış oluyor. İnsanın üç önemli neyidir? İmtihanıdır. Efendim devam edelim. Vaktimizi sona doğru yaklaşıyoruz. Altıncısı da varacülün tesaddaka bi sadakatin fe ahfâha hatta la ta'leme şimaluhu ma tunfiku yeminuhu. Sağ elinin verdiğini sol eli duymayan, infak eden, sadaka veren kişi. Burada ne var altıncı maddede aziz kardeşlerim? İnfak etmeyi, sadaka vermeyi anlatıyor. Bak, demek ki bu gölgelikte, Allah'ın gölgesinde gölgelenecek olan yedi sınıftan birisi de malından infak eden kişi. Harcayan kişi. Ama sağ elinin verdiğini sol eli duymayan. Sağ el. Şimdi beni izleyenler şimdi baktığı zaman hocam sizin sol eliniz diyebilir. Bizim sohbetimizi kaydeden kamera ters kaydettiği için benim sağ elim burası. Siz sol görüyorsunuz. Yani çay, çay ve su içerken sol eliyle içiyor falan diyenler olursa su yüzden de onlara hatırlatmış olalım değerli kardeşlerim. Sağ elinin verdiğini diyor hadiste sol eli duymayan. Yani ne demek? Gizli.
Sadakayı gizli veren, hayır hasenatı gizli yapan, şov yapmayan, değil mi? Bir liralık e, yatırım yapacak, bin liralık reklam yapıyor mesela. Fakir fukarayı gözetecek, rencide ediyor. Reklam yapıyor, olmayacak. Yani bu bakkallardaki defterleri satın alma olayı ne kadar güzel değil mi? İsimsiz bir kahraman geliyor Allah rızası için bakkalın bütün defterini, defterini alıyor, cebine koyup gidiyor, satın alıyor yani. Mahallenin borcunu ödüyor. On binler, yüz binlerce, yüz binler lira parayı bakkala ödüyor, defteri satın alıp gidiyor. Bir anda borç sıfırlanıyor. Adı, adamın ismi, adı sanı belli mi hocam? Söylememiş, gitmiş. Ya işte hayır hasenat böyle olmalıdır aziz kardeşler. Efendim, bu böyle. Yedincisi de varacülün, bir adam ki zekerallah haliyen. Gizlice Allah'ı zikrediyor. Fefâzat aynâhu ve gözyaşı döküyor. Gizlice kimsenin olmadığı yerde Allah korkusundan, değil mi? Mahşerden, hesaptan, kitaptan, mizandan, teraziden korkuyor. Bunlar ne olacak halim, benim halim nice olur? Ya ben ya ben cehenneme gidersem, benim amel defterlerim yeterli gelmezse, amel defterimin sol tarafı ağır gelir, sağ tarafı hafif gelirse diye böyle böyle Allah korkusunu devamlı aklında tutuyor. Değil mi? Gözyaşı döküyor. Ve bunu gizlice insanlardan uzak yerlerde Allah'ı zikredip hatırlayıp da gözyaşı döken kişi mahşerin gölgesinde gölgelenecektir. Evet, toparlayalım bu yedi sınıf mahşerin gölgesinde o dehşetli günde yedi sınıf kişi kimmiş? Özetleyelim. Bir, adaletli idareci. İki, ibadet, gençken ibadet eden kişi. Üç, e, kalbi mescitlere bağlı, camiye cemaate giden adam. Üç, dört, birbirini Allah için seven, Allah için buğz eden, Allah için bir araya gelen, Allah için e, ayrılan kişi. Beş, e, bir kişi kendisine zina teklifinde bulunduğu zaman ben Allah'tan korkarım diyebilen kişi. Altı, sağ elinin verdiğini sol eli duymayan, sadakayı gizli veren, infakı gizli yapan kişi, fakiri incitmeyen kişi. Yedi, e, gizlice Allah'ı zikredip de gözyaşı döken kişi. Evet, dün akşam size söz verdiğimiz gibi Rabbimiz nasip eyledi. Bu sözünü ettiğimiz hadisi de bu akşam inşallah beraber burada kısaca sizinle paylaşmış olduk değerli kardeşlerim. Evet, vaktimizin sonuna doğru şöyle bakalım.
Bizi kimler izliyor şu anda? Selam edelim onlara buradan. Murat Yetkin kardeşim Viyana'dan her akşam olduğu gibi takip ediyor. Viyana'ya selamlarımı iletiyorum. İsmail Güler kardeşim e, Kapı Suyu'ndan izliyor. Buranın Kapı Suyu köyünden selam ediyoruz e, kendisine. Zekeriya Günay kardeşim selam ediyorum Kurucaşile'den. Ağzına sağlık hocam demiş. Allah razı olsun hocam. Fuat Erdoğan Fuat Erdoğan da Viyana'dan bizi takip ediyor. E, abonelerimizden artık. Allah kendisine kendisine razı olsun. Mehmet Akdoğan kardeşim, Sayın Müdürüm selam ediyorum. Hayırlı iftarlar. Milli Eğitim Müdürümüz. Fuat Sanaç hocam <clears throat> Avusturya Viyana'dan bizi izliyor. Selam ediyorum Avusturya'ya. Efendim. Yusuf Kuş teyzemoğlu selam ediyorum Bursa'ya. Ensar Bal hocam aynı zamanda canlı izliyor bizi. E, kendisine teşekkür ediyoruz. İki tane canlı izliyor. Ömer Almaz hocam selam ediyorum. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ee, Şen Pazar. Şen Pazar dedim hocam. Yanlış söylemeyelim. Şen Pazar'a selam ediyorum. Çahmanoğlu Köfte amcaoğlu Espiye'den izliyor. Giresun Espiye'den selamlarımızı gönderiyoruz. Kucak dolusu. Şu anda Çahmanoğlu Köfte ve ailesine ve müşterilerine selamlarımızı iletiyoruz. Espiyeli tüm esnaf kardeşlerimize selam edelim buradan. Erbil Çınar hocam ee, Tekke Önü köyümüzden bizi izliyor. Kendisine selam ediyoruz. Ve Nurullah Asaroğlu efendim Kastamonu Araçlı kendisi. Kurucaşile'den bizi her akşam izlemeye gayret ediyor. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı iftarlar sunuyoruz. Tuncay Kaplan Tünel imamımız. Kendisine selam ediyoruz. Ee, efendim Kurucaşile Meydan köyünden bizi izliyor. Selam ediyoruz. Selam ediyoruz ailecek. Mehmet Küçük hocam e, Kurucaşile'den izlemeye gayret ediyor. Nokta koymuş. Aleyküm selam diyelim biz onu. Selam aleyküm demektir herhalde. <laughs> Berat Orhan hocam selam ediyorum Kaleköy'üne. Aleyküm selam, iyi akşamlar demiş. Talha Bilal hocam Ziyaret Köyü'nden selam ediyorum. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ziyaret Köyü'ne ve muhtarıma da selam ediyorum. Efendim Ersan hocam Paşalar Esentepe'den selam ediyoruz tekrar. Evet, canlı takip eden kardeşlerimiz bu kadar görünüyor. <coughs> Cümle kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Hayırlı iftarlar diliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu programın kaydını daha sonra izleyecek olan kardeşlerimize selam ediyoruz. Bir başka hadis sohbetinde buluşmak umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.